Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün de sizlere A yüz birin on yedi Kasım'da satışa sunacağı Volta'nın YIDE elektrikli moped modelinden bahsediyor olacağız. Birçok ayrıntı var, artıları, eksileri var. Bunları kafanızda oluşturduğunuz bir takım sorular var. Bunları çok iyi biliyorum ve bunları ortadan kaldırmak için böyle bir tanıtım videosu hazırladım sizler için. Neler var neler yok biraz özetleyerek size bahsedeyim. Aslında bu model şöyle arkadaşlar. Birinci olarak çok fazla ilgi odağı olacaksınız. Bunun size garantisini veriyorum. Neden bunu söylüyorum? City Coco altında birçok bu moped tarzı, e, motosiklet diye de geçiyor. Elektrikli motosiklet diye de geçiyor. E, bunları dışarılarda görmüşüzdür muhakkak. Ben şahsen gördüğümde dikkatlice böyle sağına soluna bakarak ya çok e, şık duruyor. Çok böyle e, dikkat çekici duruyor. Bu da aynı modeller arasında. A yüz bir şimdi BİM'e göre bence bir sıfır önde. Yazın bunların fiyatları çok artacak. Her videoda bunu söylemeye çalışıyorum, belirtmeye çalışıyorum. Şimdi teknik özelliklerine geçelim. Alınır mı, alınmaz mı? Alırsak bizleri neler bekliyor? Tüm detayları hep birlikte gelin izleyelim arkadaşlar. Şimdi özellik olarak yenilikçi bir dizaynla karşımıza çıkartılmış. Aslında bu model S sıfır üç olarak geçmektedir. Volta'nın resmi web sitesinde bu detaylıca yazmaktadır. İlk olarak sizlere fiziksel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Gövde yapısı ilham veren bir tasarım olduğunu söyleyebiliriz. Uzunluğu yüz seksen beş santimdir. Yerden yüksekliği yüz on dört santim arkadaşlar. Genişliği ise seksen sekiz santimdir. Hemen lastiklerine bakalım. Lastik ebatları iki yüz yirmi beş elli beş sekiz olarak geçmektedir. Lastiklerle ilgili bir küçük bilgi vermek gerekirse de kuru havalarda yol tutuşu emin olun çok iyi olacaktır. Ama yağışlı havalarda bu yol tutuşu biraz daha zayıflayacaktır. Ee, sizlere tavsiyem yağışlı havalarda kırk beş kilometrelik bir hıza ulaştığınızı söyleyebilirim bu moped modeli için. Daha az kilometre hızlarda ilerlemeniz gerekmektedir. Tüm iki tekerlekli araçlarda hızımızı yağışlı havalarda düşürmemiz gerekmektedir. Şimdi ağırlıklarından da bahsetmek gerekirse batarya dahil elli dokuz kilogramdır ağırlığı moped modelinin. Maksimum taşıma kapasitesi yüz elli üç kilogramdır. yüz elli üç kilogram çok önemlidir. Birazdan bu önemli dememin sebebini sizlere açıklıyor olacağım.
Gidon yapısından da bahsedelim birazcık. Gidon yapısı tam anlamıyla çok güzel dizayn edilmiş, bizi eskilere götüren bir tasarımla karşımıza çıkarılmış. Ön tarafta bulunan kablolama düzeni gerçekten göze batmayacak şekilde toplanmış, sarılmış, ayak basma alanından getirilerek sürücü ve motora kadar uzatıldığını görüyoruz. Ön süspansiyonlarından da bahsetmek gerekirse bizi kasis çukurlar gibi sarsıntılı anlarda hassasiyeti en aza indireceğini belirtmek isterim. Bu özellikle yapılmış. Arka taraftaki havalı çift yaylı süspansiyon da gayet iyi düşünülmüş. Bu da kasis ve çukurlardaki hassasiyeti en aza indirgeyeceğini belirtmek isterim. Hatta arka tarafta biraz yaylana yaylana gidebiliriz. Bunu da söylemek isterim sizlere. Sağda ve solda bulunan aynalar gerçekten gayet böyle şık olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü arkamızdaki görüş açısını bizlere çok net bir şekilde sağlayacaktır bu aynalar. O yüzden görüş açımız iki tekerlekli araçlarda çok önemlidir arka taraflarda. Çünkü sollama yapabiliriz. Arkamızdaki aracın süratli gelip gelmediğini çok net görmemiz gerekiyor bir hareket e, etme anında. Aydınlatma sisteminden de bahsetmek gerekirse ön tarafta bulunan far geceleri görüş açımızı iyi derecede sağlayacağını düşünüyorum. Arka tarafta bulunan aydınlatma sistemi geceleri arkamızdan gelen araçlar tarafından görünmemizi sağlayacaktır. Hemen sinyallere de bakalım. Sinyalleri özellikle vurgulamak istiyorum. E, sinyaller hem ön tarafta sağ ve sol için hem de arka tarafta sağ ve sol için sinyaller eklenilmiş, bunda monte edilmiş. Ön ve arka çamurluklar lastik genişliğinde olması yağışlı havalarda suyun ve çamurun üstümüze gelmesini engelleyecek şekilde dizayn edilmiş. Bu da artı bir özelliktir bu model için. Ayak basma alanı içerisinde batarya saklanmaktadır arkadaşlar. Anahtar ile açma kapama işlemini buradan kolaylıkla yapabiliriz. Bataryamızı da buradan kolaylıkla e, sök tak şeklinde çıkarabiliriz arkadaşlar. Hemen koltuk ve sele yapısından da biraz sizlere bahsetmek isterim. Şimdi iki kişilik olduğunu görüyoruz. Burada biraz yanılgı olabilir. Hemen onu sizlere açacağım. Yalnız iki koltuğda yetişkin birisinin binmesi durumunda bu moped modelini zorlayacağımızı unutmayalım. Biraz önce yüz elli üç kilogramın öneminden bahsetmiştim. Şimdi yüz elli üç kilogram maksimum taşıma sınırını bu modelde asla geçmememiz gerekiyor. yüz elli üç kilogramı aşmayacak şekilde çocuklarımızı arka tarafta gerekli tedbirleri alarak oturtturabiliriz.
Buradaki özellik sırt dayaması, elle tutunma yerlerinin olması da ayrıca güzel özellik diyebiliriz. Şimdi şöyle bir parantez açmak istiyorum. Şu yüz elli üç kilogramı. Eğer elektrikli araçlarda belirtilen maksimum kilonun üzerine çıkarsanız motorunuz yanabilir, sürücünüz yanabilir. Bu da size büyük masraflar oluşturur. Bu yüzden belirtilen fabrika verilerinin üstüne asla çıkmayın. Çünkü gerekli test aşamaları yapıldığı için aşılması durumunda büyük sorunlar sizi bekliyor olabilir. Bu yüzden çok önemlidir. Teknik özelliklerine geçelim. Teknik özellikleri bizim için, e, çok önemlidir. Neden önemlidir arkadaşlar? Sonuç itibariyle bir performans almamız gerekiyor. Bu teknik özellikleri nedir? Motorla başlayalım. bin beş yüz wattlık bir motor gücüne sahiptir. Bu motor gücü bu ağırlığa göre biraz az kaldığını ben söylemek isterim. Bu benim nacizane fikrim. En azından iki bin wattlık bir motor gücü olsaydı daha iyi bir performans alabilirdik. Tabii ki, e, burada bin beş yüz wattla çok kötü mü? Değil, değil. Ama bu fiyata göre, e, bin beş yüz wattlık koyulmuş. Keşke biraz daha fiyat mahiyetinde biraz daha üste taşıyıp iki watt, iki bin wattlık bir motor olsaydı diyorum ben. Bu benim fikrim sadece. Şimdi bataryasına da hemen gelmek gerekirse altmış volt on iki amper saatlik bir batarya, e, koyulmuş. Çok, e, kötü de değil, iyi de değil arkadaşlar. Orta kalem olarak bunu düşünebilirsiniz. Yeter mi? Yetebilir. Böyle söyleyebilirim size burada. Çok fazla bir şeyde övgüyle yaklaşmak istemiyorum. Sonrasındaki çünkü istekleriniz, beklentilerinizi karşılamaya da bilir. Bu sebeple orta olarak ben ele aldım burada. E, lityum iyon pille çalışmaktadır. Pilin ağırlığı da dört buçuk kilogram arasındadır. Şimdi şurada bir yine parantez açmak istiyorum. Bir not, dipnot belirtmek gerekirse. Bu modeli bayanlar da kullanacaktır. E, çünkü etrafında bayanların, e, Coco, City Coco altındaki modelleri kullandığını görüyorum. E, bu batarya bu sebeple biraz bayanlar için ağır olma olasılığı bulunmaktadır. Bunu da belirtmek istedim sizlere. Bataryasını kolayca çıkarıp evimizde, iş yerimizde veya sosyal bir aktivitede bulunduğumuzda da şarj etme imkanı bize sunuyor. Çünkü çıkarılma özelliğine sahiptir. dört beş saatlik şarj etme imkanı sunuyor bizlere. Şimdi yokuş tırmanma kapasitesini hemen, e, bir ele alalım. Ben bununla ilgili bir araştırma yaptım. yüzde yirmi yedi olarak belirtilmiş fabrika verilerine göre Volta da bunu resmi olarak açıklamış. Ama A yüz birde bu yüzde on beş olarak gördüm, yanlış görmediysem.
E, buradaki düzeltmeyi yapmak istedim ben sizler açısından. Hidrolik fren sistemi bulunmaktadır. Hidrolik fren gerçekten ben elektrikli bisiklette kullandığım için çok memnunum. Kendimi güvende hissediyorum. Duruş mesafesi gerçekten kısaltıyor hidrolik fren olması. Burada da hidrolik fren bu moped modeli için monte edilmiş. Bu artı bir özelliktir. Uzaktan kilitlenme özelliğine sahip alarm sistemi var. Çalınmalara karşı bu alarm sisteminin olması da büyük bir avantaj. Akıllı ba- batarya yönetim sistemi bulunuyor. Otomatik yüksek akım koruması bulunuyor. üç kademeli hız arttırma özelliğine de sahiptir. Dijital L C D ekran göstergesi bulunmaktadır. El gazı ile olarak ilerletiliyor bu, e, moped modeli. Anahtar ile de açma kapama yapılmaktadır. Genel olarak anlatacağım bilgiler bunlar. Şimdi biz bunu satın almak istiyorsak şayet yirmi bir iş günü içerisinde evimize en yakın Volta servisine geleceğini belirtiyor A yüz bir bizlere. Moped'i aldığımızda yapılması gerekenler nelerdir? Bunlardan bahsedilmemiş tabii ki A yüz bir sadece satmaya endekslenmiş. Eğer bunu almaya karar verdiyseniz neler yapmanız gerekiyor aldıktan sonra bunu da anlatıyor olacağım size. Zaten garanti gibi başlatma süreçlerini Volta gerekli işlemleri ilgili arkadaşlar yapacaktır. Plaka gibi durumlar var, trafiğe tescil gibi durumlar var. Hemen size bunlardan bahsetmek istiyorum. En önemli taraflarından bir tanesidir. Şimdi bir Ocak iki bin on altıda yayınlanan yönergeye göre iki yüz elli watt ve üzeri elektrikli motorlu ile hareket eden tüm araçlar ruhsatlandırılacaktır. Bu bin beş yüz wattlık bir motor. Ruhsat çıkarılması zorunlu arkadaşlar. Ve plaka ve bir plakanız olmak. Bu mopedi aldığınızda ruhsat ve plakanın olması gerekiyor. Devam ediyorum. Bu motor türüne ait araçların Trafik Tescil Şube Müdürlüğü'ne giderek kayıtlarını yaptırmaları gerekiyor. Yani Trafik Tescil Şube Müdürlüğü'ne de bunu kayıt ettireceksiniz arkadaşlar. Yani trafikte bunu sürmeniz, engelleyen bir durum olmadığını tescillemeniz gerekiyor. Bitti mi? Devam ediyoruz. M sınıfı sürücü belgesi iki, üç, dört tekerlekli motorlu bisiklet, moped kullanır. M sınıfı ehliyet almak istiyorsanız bu ehliyetle sadece moped olarak adlandırılan araçları kullanabilirsiniz. iki, üç ya da dört tekerlekli olarak üretilmektedir. M sınıfı ehliyet alabilmeniz için ilk olarak on altı yaş tamamlanmış olması gerekiyor. Yani on beş yaşındaysanız bu moped modelini süremiyorsunuz arkadaşlar. on altı yaşını tamamlamanız gerekiyor. Bakın çok önemli bir ayrıntı. Bitmedi, devam ediyorum. Açıklamak gerekirse bütün ehliyet sınıfları moped yani M sınıfını kapsar. B sınıfı ehliyetle sürmeniz mümkün arkadaşlar bunu. Arkadaşlar size bütün detayları anlatmaya çalıştım. Herhangi bir hususu atlamamaya çok dikkat ettim açık söylemek gerekirse. Umarım beğenmiştirsiniz. Beni sabırla dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone, yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bizim bir de Telegram grubumuz var. Burada bütün soruları yanıtlıyoruz. Büyük bir ekip var burada. Herkes bilgi sahibi. Sizlere gerekli bilgi akışını da buradan sağlayabiliriz. Tüm linkleri, Telegram'a erişim olsun, kanalımızla ilgili olsun, tüm detayları yorumlar kısmının en üstünde linkler paylaştım. Buradan da erişim sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın arkadaşlar.